Efendim. Pelin iyi yayınlar. Yeni bir şeyler deniyorum. İnceler misin acaba demiş. Efendim bu tarz kanalları çok fazla incelemiyorum, etmiyorum ama ben abone olayım.
With regards.
Chat'le de linkini paylaşayım. Bildirimlerimi de açtım. Yeni video attıkça izlemeye de çalışırım. Şöyle size de linkini vereyim efendim. Buyursunlar. Gidip bir bakabilirsiniz siz de isterseniz. Ümit Besen yok mu Karim bana? Ne yapıyor Mia? Aa! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Batuhan. Kumu tertemiz. Ben temizledim. Kumu tertemiz. <laughs> Ya ne gülüyorsun ya? Allah kahretmesin, bir dörtmeye çalışıyor. Ya yapmayın çocuk ya. Çocuk bocuk yapmayın. Kapatalım kakanı da. Üf. Kamerayı niye kapatayım? Ben alırım olmadan. Bu da sanki bana sanırsın Barbara Palvin yani. Ben alırım. Ya <laughs> ağlayacağım şimdi. Gelme buraya. Git yanımdan.
Sen yine bunun kumunu sirkeyle falan mı sildin?
Hayır Batuhan. Al şunu. Ay şimdi ağlayacağım. Şimdi oradan uzak dur. Neyi örtüyorsun? Neyi örtüyorsun?
Allah Allah ya, niye böyle bir şey yapıyor yani?
Neyi örtmeye çalışıyorsun? Batuhan bez getirir misin? Öf. Ne gülüyorsunuz siz de? Ne gülüyorsunuz? <laughs> Komik bir şey yok. <laughs>